Merkezi Mersin'de bulunan Aktif Gençlik Federasyonu'nun Genel Başkanı Aziz Ayyıldız, Mersin İdman Yurdu Futbol Kulübü'nün yeniden Süper Lig'de boy göstermesi için kentte bulunan bütün dinamiklerin kenetlenmesi gerektiğini söyledi. Mersin İdman Yurdu'nun Şeytanlar isimli taraftar grubunun tribün liderleri Mustafa Demirtaş, Mustafa Çakır ve Murat Yeşilkaynak başkanlığında federasyonlarının ziyaretinde konuşan Aktif Gençlik Federasyonu Genel Başkanı Aziz Ayyıldız, Mersin kentinin gerçek anlamda markalaşma yolunda ilerlemesi için Mersin İdman Yurdu'nun eski gücüne kavuşmasının zaruri olduğunu anlatırken, Ayyıldız, A G E F olarak bundan sonraki süreçte de Mersin İdman Yurdu taraftarlarının yararı için her türlü çabayı göstereceklerini anlattı. Mersin İdman Yurdu'nun başarıya ulaşması için Mersin halkına ve kentte görevli yerel yöneticilere önemli görevler düştüğünü kaydeden Ayyıldız, bu konuda ilk adım atmaya hazır olduklarını belirterek Mersin İdman Yurdu taraftar grubuna da ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Aktif Gençlik Federasyonu'nun Mersin'de gençlik adına önemli çalışmalara imza atacaklarını kaydeden Şeytanlar Taraftar Grubu tribün liderlerinden Murat Yeşilkaynak da böyle bir oluşumun hayata geçirilmesinden dolayı Federasyon Başkanı Ayyıldız'a teşekkür etti. Taraftarlar ziyaret sonunda Aktif Gençlik Federasyonu Genel Başkanı Aziz Yıldız'a günün anısına Mersin İdman Yurdu taraftar atkısı hediye etti.